Evet, artık yeni olarak biliyoruz ki yeni iki Squishmallows'lar var. Bunlar da pembe pantercik. Oo, pembe pantercik. Oo, ananasçık. Oo, ananasçık. Oo, D J baykuşçuk. Oo, D J. Oo, ayıcık. Oo, ayıcık. Oo, köpekçik. Oo, köpekçik. Oo, oo. Neyse, ben niye böyle rap gibi rap gibi yapıyorum ya? Hmm. Bu. Hmm. Ah, ne yapsam ya? Biz en son uyuyorduk ama sabah olmuş mu? Zaten bu videoyu sabah çektim. Bu nasıl oluyor? Uy. Ah, kim yumurtladı? Kim yumurtladı? Kim yumurtladı? Kim yumurtladı? Bunu kim yaptı? Neyse at. Biz bebek istemiyoruz. Büyük istiyoruz. Biz neden böyle duruyoruz? Herkes böyle yatıyor. Ne yapsam acaba derken aklıma bir fikir geldi. Oha, şuna bakın, köpek balıcık uçuyor. Aa, motor gitti.
Yardım edin. Ay yardım istiyor köpek balığıcık. Kaldırmaya. Herkes kaldırsın. Fıra fıra fıra. Fıra. Fıra fıra fıra. Kaldırın. Kaldırın. Herkes kaldırsın. Kaldırın. Kaldırın. Başkanımız gidecek yoksa. Fıra fıra. Kaldırın. Kaldırma gücü. Bana yardım ettiğiniz için teşekkürler. Ama bayılanlar var. Ben gittim sananlar. Ben gittim dedim, diğerleri de bayıldı. Hayır, hayır, hayır boncuk, hayır, hayır.